Kapıyı bile kilitlememişler. Ne kadar kendilerinden eminler artık. Kapıya yazmışlar kocaman. Dikkat köpek var. Hani? Hani nerede köpek? Köpek! <laughs> Ne güzel iş ya. Işığı açık bırak. Kapıya kocaman köpek var yaz. Bitti gitti. Oh ne ala. Maluk sanki. Gelin la gelin. La oğlum gelin, rahat olun ya.
Ah Yılmaz, ah Yılmaz.
Gel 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 gel. Gel.
Ne yapıyorsun lan?
Lan durun oğlum ya. Paniklemeyin hemen. Bilgiye saygı duyun acık. Şimdi size soruyorum. Bakın bu evde oturan abu terliklerden giyer mi? La bakmayın öyle giymez. Akılları sıra evde biri var diyorlar.
Lan oğlum anladık lan. Komşular duyacak, yapma inan o.
Oğlum sakin olun ya. Bunları buraya koymuşlar. Akılları sıra evde biri var diyorlar. Bak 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 bak. Şimdi ne bu? Kredi kartı. El aktar.
Buyurun.
Ahmet Bey evde mi acaba?
Bir saniye çağırayım. Baba, kapıya bakacak mı?
Ne bakıyorsunuz lan? Hoş.
Başka isim bulamadın mı? Ahmet kim ulan?
Rahmetlik dedemin adı. İlk o geldi aklıma.
Lan her apartmanda bir tane Ahmet vardır.
Çök! Çöp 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 çöp. Sakın hareket etmeyin. Çökeni ısırmaz.
Başka bir planın vardır inşallah.
Var tabii. Sen değil lan salak. Bırak. La bıraksana.
Ahmet Bey köpekle bir ilgilenin.